Toprak. Evet, ikinci gün, gün ortasına doğru geldik. Hatta şöyle durayım. Normalde bu saatlerde ara veriliyor. Şöyle kamera ayarlamaya çalışıyorum. Ama şu anda Toprak Razgatlıoğlu pistte Bulega ile adeta bir sidik yarışına döndü iş. Biri Bulega iyi tur atıyor, biri biz atıyoruz. Şu anda son olarak biz en iyi turu attık ve öndeyiz. Ne yazık ki burada kamerayı düzgün ayarlayabileceğim bir yer bulamadım. Şimdi ayarlayacağım. Toprak ve Bulega çok ciddi bir şekilde mücadele ediyorlar. Şu anda Toprak pistte. Evet. Toprağı gördünüz. Arkasından da biri onu takip etmeye çalışıyor. Sanıyorum Jonathan Rea'yı da anlayamadım. BMW garajında yan taraf kapandı. Görüyorsunuz. Bütün garajlar neredeyse kapandı. İleride birkaç tane var açık. Şu anda yemek zamanı. Takımlar yemek yiyor normalde. İnternette bir ufak sıkıntı olmaya başladı. Yani şurada kameranın nerede durduğu bile önemli. Şöyle en iyisi galiba. Buranın saatiyle saat 4'te bir canlı yayın daha yapacağım. Evet. Marco Bezzecchi geçti. Buradan da Toprak. Bu geçişleri yakalamak kolay değil.
Bu yayın herkese açık arkadaşlar. Üye olup destekleyenlere tabii ki teşekkürler. Eğer biz buradayken Toprak girerse içeriye şimdi çok güzel bir stop izleyeceğiz diye düşünüyorum. Scott Redding geçti. Biraz önceki BMW pilotu. BMW test pilotu geçti biraz önce. Toprak geçti. Toprağın geçişini komple takip etmeye çalışıyorum ama umarım oluyordur. Sesler size nasıl geliyor bilmiyorum ama şurada bir saat geçirdikten sonra bu motor sesleri insanın kafasının içinde çınlıyor. Beyaz Honda'sıyla Luca Marini yanımızdan geçti şimdi. Selçuk Can süper oldu. Kafamızı çevirdik biz de demiş. Arkadaşlar valla acayip bir gün oluyor burada. Beğeni atmayı unutmayın videoya. Beğenileriniz için teşekkür ediyorum şimdiden. İzleyenlerin yarısı kadar beğeni var şu anda. Birazdan Toprak gelecek. Ben de hazırlanıyorum. Yayını biraz geri almanız gerekebilir. İnternetle ilgili daha sıkıntılar var. Arada bir yayın kopmaya başladı. Sabahtır hiç kopmamıştı. Böyle bir şey yaşamamıştı.
Portekiz'deki testler nihayet kuru asfaltta yapılabildi ve bu testlerde gerçekten bayağı geliştik. Akşam Toprak'ın neler söyleyeceğini merak ediyorum. Toprak'ın tur derecelerini ben şu an yayın yaptığım için göremiyorum. Bu Toprak'tı. Anladığım kadarıyla güzel bir yarış simülasyonu devam ediyor. Bir Ducati pilotu geliyor ama bir 41'lerle mi dönüyoruz şu anda? Takımda herkesin yüzü gülüyor. Görkem galiba pite girecek. Görkem galiba pite girecek. Luca Marini önümüzden geçen pilot. Arkasından Bastianini. Bu arada burada ciddi bir rüzgar çıktı. Bayağı rüzgarlı şu anda hava. Arada çok ciddi rüzgar var. Öğleden sonra tur zamanlarını etkilemeye başlar. Saat 4'te tekrar bir canlı yayın yapacağım.
Stopi geliyor mu? Küçük bir stopi yine de geldi. Aslan garaja döndü. Tabii şu anda biraz önce çıktığında 4 kişiyi geçti pist içerisinde. Ben buradan sırasıyla geçtiği kişileri görebiliyorum takip edersen. Oraya da göre 4.30, buraya göre şu anda öğle yemeği saati. Buranın saatiyle 4 olduğunda orada saat 7 olacak. Akşam 7'de arkadaşlar bir tane daha canlı yayın yapacağım. Kurulmuş olması lazım onun şu anda. O yayında görüşmek üzere. Destekleriniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Yani bayağıdır dışarıdayız ve sizlerin desteklerinizle buralardayız. Sıradaki yayında görüşmek üzere. Beğenilerinizi unutmayın.